Yemin ve yemin kefareti. Sual. Yemin nasıl olur? Cevap. Yemin yalnız Allahü Teala'nın isimlerini söylemekle olur. Vallahi, billahi, tallahi gibi. Kur'an, peygamber, Ka'be için demekle yemin olmaz. Fakat adet olduğu için Musaf hakkı için demek veya elini musafa koyarak bunun hakkı için demek yemin olur. Kur'an çarpsın demek, Allah şahidim olsun demek yemin olur. Kalben vallahi dense yemin sahih olmaz. Dille söylemek gerekir. Küfre sebep olan şeyleri yemin niyetiyle söylerse, kafir olmaz, yemin etmiş olur. Eğer şunu yaparsam kafir oluyum gibi küfre sebep olan bir şeyi yemin kastıyla söylemek de yemin olur. Yemin kastıyla söylemediyse kendisi kafir olur. Onun için kafir olayım sözünü hiç söylememeli. Babamın başı için çocuğumun annemin ölüsünü öpeyim diye yemin etmek haramdır. Tövbe etmek gerekir. Allah'tan gayrısı için yemin edilmez. Bu yemin olmadığı için bozulursa yemin kefareti gerekmez. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, babam hakkı için diyerek yemin etmeyiniz. Yemin, Allahü Teala'nın ismiyle olur. Haram işlemek veya ibadet yapmamak için yemin eden, yeminini bozar, sonra yemin kefareti verir. Mesela şu işim olursa vallahi şarap içeceğim diyen kimse şarap içmez, yemin ettiği için yemin kefareti verir. Helal malını haram ederek yemin etmekle o mal haram olmaz.'' Mesela şu elbiseyi giyersem haram olsun diyen kimse, sözünde durmayıp giyse elbisesi haram olmaz. Fakat o elbiseyi giyince kefaret vermesi gerekir. Yalan yere yemin büyük günahtır. Doğru olarak çok yemin etmekte de uygun değildir. Allahü Teala'nın ismine ve yemine kıymet vermemek olur. Şarkılarda, türkülerde, eğlencelerde yemin etmekte böyle günah olur. Sual Yemin kefareti nasıl verilir? Cevap Yemin kefareti için zekat alması caiz olan on fakire, bütün bedenini örtecek kadar birkaç çamaşır verilir. Yahut aç olan on fakire bir gün iki defa yemek verilir. On fakire bir defa bir fıtra miktarı buğday, un da verilebilir. Yahut bu değerde kumaş, havlu, mendil, çorap, et, pirinç, terlik, ayakkabı, ilaç veya uygun bir din kitabı veya altın vermek de caiz olur. Bunları yapamayan fakir peş peşe yani aralıksız üç gün oruç tutar. En kolay yemin kefareti on fakire uygun bir din kitabı. Mesela Hakikat Kitabevi yayınlarından herkese lazım olan iman ve İslam ahlakı vermektir. Yeminini bozmadan önce yemin kefareti verilmez. Verilirse sahih olmaz bozunca tekrar vermesi lazım olur. Yemin kefaretini geciktirmek günah olur. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, Allahü Teala bilerek yaptığınız yeminlerden dolayı sizi mesul tutar, hesap sorar. Maide Suresi 89. Ayeti Sigara içmeyeceğine üst üste on kere yemin edenin, sigara içerse bir yemin kefareti vermesi kafidir. Nezi yapılması uygun olmayan bir şarta bağlayan, mesela Ali'nin çantasını çalarsam bir ay oruç nezrim olsun diyen, çalmadan oruç tutar veya yemin kefareti verir. Kağıt parayla bir şey almam diye yemin eden, altınla satın alınca yemini bozulmaz. Kapıdan çıkmayacağım diyen, pencereden çıkarsa, kırbaç vurmayacağım diyen, sopa vursa, ekmek yememeye yemin eden simit yese, yemini bozulmuş olmaz.'' Konuşmayacağına yemin eden, mektup yazsa yemini bozulmaz. Sigara içmeyeceğine yemin eden, pro içse yemini bozulmaz. Falancanın yüzüne bakmayacağım diye yemin eden, o kimsenin aynadaki veya televizyondaki görüntüsüne yahut resmine baksa yemini bozulmuş olmaz. Şu bakkaldan alışveriş yapmayacağım diye yemin eden, oğlunu veya başka birini gönderip alışveriş yaptırsa yemini bozulur. Çünkü vekil asıl gibidir.'' Hakkımı Ali'ye helal etmem diye yemin eden hakkımı herkese helal ettim dese yemini bozulur. Ali'ye de hakkını helal etmiş olur. Hastalığı iyi olursa ömür boyu Recep ayında oruç tutacağına dair adakta bulunanın oruç yerine yemin kefareti vermesi caizdir. Yemin kefareti bülu'a ermiş fakire verilir. Çocuğa verilmez. Sual: Kardeşlerime inatla babama para vermeyeceğim diye yemin ettim sonra verdim. Ne yapmam lazım? Cevap. Yemininizi bozduğunuz için yemin kefareti vermeniz gerekir. Ana babanız diğer evlatlarından almasa da sizden para alsa ne olur? Peygamber Efendimiz "Sen de malın da babanındır." buyurmuştur. Ana babadan hiçbir şeyi esirgememelidir. Sual. Yapmayacağım diye yemin ettiğimiz bir şeyi unutarak yapmaya başlasak ve yemin ettiğimiz aklımıza gelince hemen bıraksak? 3 gün oruç tutmak gerekir mi? Cevap: Yemin kefareti gerekir. Yemin kefareti için 10 tane İslam ahlakı kitabını 10 fakire vermek iyi olur. Sual: Bir kişi şu şöyledir diye yemin etse fakat bilmeyerek yanlış söylemiş olsa ne yapmak gerekir? Cevap: Tövbe etmesi yeterlidir. Çünkü bilmeden yaptığı için günah olmaz. Sual: bir işi yaptığı halde yapmadım diyerek insan yalan yere yemin etse, sonra pişman olsa yalan yere yeminin cezası nedir? Cevap, sadece tövbe gerekir. Sual, günah işlememek için vallahi ve billahi ve tallahi günah işlemeyeceğim, işlersem imansız öleyim şeklinde söz verip, bu sözü tutamayıp yanlış olduğunu bile bile hata işlersek, bunun tövbesi nedir, affı nedir? Cevap, İmansız öleyim demek çok tehlikelidir. Sizin yaptığınız gibi üç kere yemin edilirse, üç defa yemin kefareti vermeniz gerekir. Sual, vallahi, billahi, tallahi demek üç yemin mi olur? Cevap, aralarında ve denmediği için bir yemin olur. Sual, her sigara içişte beş lira sadaka vereceğim diye adakta bulundum. Her sigara içişte beş lira sadaka vermem gerekir mi? Cevap: Böyle nezir yemin olur. Sigara içerseniz yemin kefareti vermeniz gerekir. Sual: Telefonla konuşunca da yemin bozulur mu? Cevap: Evet. Sual: Salih müminin yeminle söylediğine inanmamak haram mı? Cevap: Elbette. Sual: Yemin kefareti orucunu tutamayan hasta iyi olunca mı tutar? Cevap: Evet. Tutmadan ölürsem İskatı yapılsın diye vasiyet eder. Sual: Doğru söyleyeceğine yemin eder misin denince yemin ederim demek yemin olur mu? Cevap: Olur. Sual: Vermeyip verdim sanıp yemin eden kefaret verir mi? Cevap: Vermez, günah da olmaz. Sual: Yemin kefareti parasını hanımla misafirle yemek caiz mi? Cevap: Evet. Sual: bir fıtranın değerinden az olan yemek fişiyle fakir doyurulsa yemin kefareti yerine gelir mi? Cevap: Gelir. Fişin kıymeti değil, fakirin doyması esastır. Sual: Ahtım olsun 100 kiloya çıkacağım diyen yemin kefareti verir mi? Cevap: Evet. Sual: Arabamı satmamaya yemin ettim. Hediye etsem caiz mi? Cevap: Hediye edince yemin bozulmamış olur. Sual: Yemin kefaretinde sabah öğle yemek vermek de caiz mi? Cevap: Evet. Sual: Fakire yemek verirken bu yemin kefareti demek gerekir mi? Cevap: Hayır. Sual: Kötü filmleri kastederek vallahi bir daha sinemaya gitmem dedim. Uygun filmler için sinemaya gitsem yeminim bozulur mu? Cevap: Evet. Sual: Vallahi sigara içmeyeceğim diye üst üste on kere yemin ettim. Sigara içersem on tane mi yemin kefareti vermem gerekir? Cevap, bir kefaret kafidir. Sual, yemin kefaretinde başka mal deniyor. Başka maldan din kitabı, süt, meyve, kalem gibi mallar da anlaşılır mı? Cevap, evet. Sual, kafir, şu günahı işlersen Müslüman olacağım diye yemin etse, o günahı işlemek caiz mi? Cevap, hayır. Sual, vallah billah, vallah billah demekle de yemin olur mu? Cevap, hayır, vallahi billahi denince olur. Sual, vallah, vallah veya vallaha demek yemin olur mu? Cevap, yemin olmaz. Vallahi denirse yemin olur. Sual, şu işi yaparsam Allah lanet etsin demek yemin olur mu? Cevap, hayır yemin olmaz. Eğer bunu yaparsam Allah lanet etsin yahut şarap içmiş olayım demek yemin değildir. Çünkü bu sözlerde yemin etmek Müslümanların adeti değildir. Sual, arkadaşa vallahi sana bu işi yaptırmam dedim. Arkadaş, ben namazdayken o işi yapmış, yemin kefareti gerekir mi? Cevap, hayır. Sual. Beyime mahkemeye verip vallahi senden boşanacağım dedim. Yemin kefareti vermem gerekir mi? Cevap: Evet. Sual. Doğru söyleyeceğine yemin eder misin denilince evet deyip yalan söyleyene kefaret gerekir mi? Cevap: Hayır. Sual. Hayvan olsaydın seni vallahi keserdim demek yemin mi? Cevap: Yemin değildir. Sual aynı işi her zaman yapmayan birine, vallahi bu işi yine yapmazsın dedim. Bu defa o işi yaptı. Yemin kefareti vermem gerekir mi? Cevap, gerekmez. Bu, lag, yani boş yere yemindir. Geçmiş bir şey için zanla yanlış yemin etmektir. Bunda günah da, kefaret de yoktur. Sual, iki kişi beş, beş kişi iki gün doyurulsa yemin kefareti ödenir mi? Cevap: Evet. Sual: Öğrenci kefaret olarak üç gün oruç tutsa olur mu? Yoksa ilk önce on fakiri doyurmalı veya on fakire kitap mı vermeli? Cevap: On tane namaz kitabı alacak kudreti yoksa bugünkü paraya göre 15 lira falan üç gün oruç tutar. Öğrenci veya öğretmen olması bir şeyi değiştirmez. Sual: Çok sinirli bir anda söylediğimiz yeminden sorumlu muyuz? Cevap, evet mesulüz. Ağzımızdan çıkmışsa tamam. Adakta da böyle. Bir gün oruç tutacağım diyecek yerde, bin gün desek, bin gün tutmamız gerekir. Yeminde, adakta, boşamada, evlenmede, niyetin yeri yok, söze bakılır. Sual, dua ederken Allahü Teala'ya söz verip, mesela bir daha gıybet etmeyeceğim, eğer edersem bir gün oruç tutacağım veya Allah'ım her gece tebareke suresini okumaya söz veriyorum gibi sözler söylemek adak mı oluyor? Böyle sözler yerine getirilmezse ne yapmak gerekiyor? Cevap: Yemin kefareti vermek gerekir. Sual: Haram bir şeyi adayan ne yapar? Cevap: Haram bir şeye adamak yemin olur. Bunu yapması günah olur. Mesela birini öldürmeyi adayan onu öldürmez, yemin kefareti verir. Sual: her sigara içişte 10 lira sadaka vereceğim diye adakta bulundum. Dayanamayıp içmeye başladım. Sadaka vermem gereken para miktarı çok fazla oluyor. Ne yapmam gerekir? Cevap Hasıl olması istenmeyen bir şey için şart edilince, o şey hasıl olunca isterse nezrettiği sadakayı verir, istemezse yemin kefareti verir. İstemediğiniz şey hasıl olmuştur. Yemin kefareti vermekle adak borcundan kurtulmuş olursunuz imkansız olan şeyi nezretmekte yemin olur. Bir yemin kefareti kafi gelir. Sual, şu işim olursa her ay bir horoz kesip sadaka vereceğim diye adakta bulunanın ömür boyu mu kesmesi gerekir? Cevap, her ay denince kaç ay olduğu bilinmediği için adak olmaz yemin kefareti verilir. Sual, sigara içersem yedi defa hacca gideceğim, veya üç yıl oruç tutacağım veya yedi bin lira fakirlere sadaka dağıtacağım diyen, bunların yerine yemin kefareti verse caiz mi? Cevap, caizdir. Sual, yemin kefareti olarak dokuz fakire dokuz kitap ve bir fakire de bir sadakayı fıtır tutarında ilaç veya meyve vermek caiz midir? Cevap, evet. Sual, bir kimse Allahü Teala'nın rızası için oruç tutayım dese, hem adak hem yemin olmasını niyet etse tutacağı oruç yemin mi olur adak mı olur orucunu bozarsa ne yapması gerekir Cevap Bu oruç hem yemin hem de adak olur Bu orucu bozarsa hem kaza hem de yemin kefareti gerekir Sual Karımın boş olmasına yemin ederim demek yemin olur mu Cevap Hayır yemin olmaz Sual şunu yaparsam, her helal bana haram olsun denirse, her şey haram olur mu? CEVAP O işi yapınca, yenilip içilen şeyler haram olduğu gibi, evli ise karısı da bir bayin talakla boş olur. Fakat yemin kefareti vermesi gerekmez. Evli ise, iddet müddeti bitince nikahını tazelemesi gerekir. SUAL Aşağıdaki sözlerden birisini söyleyip de sözünde durmayan ne yapar? CEVAP Yemin edip yemini bozan kimse yemin kefareti verir. Bunları söylemek yemin olur. Allah'a ahd ediyorum, yani söz veriyorum. Allah'a misak ediyorum, yani sözleşmede bulunuyorum. Allah'a ant veriyorum. Allah hakkı için. Yemin ediyorum. Yeminim olsun. Ahdım olsun. Nezrim olsun. Sual. Alışverişte çok yemin ediliyor, uygun mu? Cevap, hayır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Alışverişte çok yemin etmek, malın bereketini giderir. Yalan yeminle mal çok satılsa da, böyle kazancın bereketi olmaz. Malını yemin ederek beğendirene, kıyamette merhamet edilmeyecektir. Alışverişte vallahi böyle, billahi öyle değildir diye yemin edenlere ve sanatkardan Yarın gel, öbür gün gel diye sözünde durmayanlara yazıklar olsun. Ana mavradım olsun demek. Sual: Ana mavradım olsun ki demek? Küfür olur mu? Diyenin nikahı bozulur mu? Cevap: İnsanın anası avradı olmaz. Bu cahillik, görgüsüzlük, terbiyesizliktir. Böyle yemin olmaz. Yemin Allah adına yapılır maalesef Allah'tan gayrısı için yemin ediliyor. Anam avradım olsun demekle nikahına zarar gelmez, küfür de olmaz. Fakat Allah'tan başkası için yemin etmekten çok sakınmalı. Kabe için, namus için, çocuğumun ölüsünü öpeyim gibi yemin etmemeli. Hadis-i şeriflerde buyruluyor ki, babam hakkı için diyerek yemin etmeyin, yemin Allah ismiyle olur. Emanet yani namus için yemin eden bizden değildir. Ant vermek ve kefaret. Sual. Tam ilmi halde diyor ki, yanından geçerken kalkmak isteyene Allah aşkına veya Allah için kalkma dese, o da dinlemeyip kalksa, söyleyene bir şey lazım gelmez ama, ötekinin Allahü Teala'nın ismine saygı göstermesi, ant verilen işi yapmaması lazımdır. Bir işe başlamak için ant verirse yemin olur. Öteki yapmazsa ant verenin kefaret vermesi lazım olur. Burada ant verilen işi yapmamanın saygısızlık olduğu anlaşılıyor. Ama son cümlede ant verenin niye kefaret vermesi gerekiyor? Cevap Birinci cümlede zaruret olmadıkça mübah bir iş için Allah aşkına şunu yapma denince yapmamak gerekir. Ama dine aykırı bir iş için yapmak gerekmez. Mesela Allah aşkına bir bardak bira iç denilse içmek gerekmez, içmek haram olur. Son cümlenin açıklaması ise şöyledir: Biri arkadaşına Allah'a ant içiyorum, bu akşam sana İlmihal okutacağım dese, arkadaşı da okumasa veya Allah hakkı için bu akşam sana çay içireceğim dese, öteki de çay içmese, sözünde durmadığı için, dediklerini yaptırmadığı için ant verenin yemin kefareti vermesi gerekir. Yalan yere yemin etmek. Sual. Eşimle aramın bozulmaması için yalan yere yemin etmek caiz olur mu? Cevap: Karı kocanın arasını düzeltmek için yalan söylemek caizse de, yalan yere yemin etmek caiz olmaz. Zaruret olunca da yalan yere yemin etmek caiz olmaz. Zaruret olunca tarih söylemek, yani iki manalı kelime söyleyip yemin edilir. Bir hadis-i şerif meali: Yalan yere yemin etmek büyük günahtır doğru olarak da olsa çok yemin etmek uygun değildir. Allahü Teala'nın ismine ve yemine kıymet verilmemiş olur. Şarkılarda, türkülerde, eğlencelerde yemin etmek de böyle günah olur. Üçünüzle de konuşmayacağım. Sual. Üç kişiye, vallahi üçünüzle de konuşmayacağım diye yemin eden kimse, birisiyle konuşunca yemin kefareti vermesi gerekir mi? Üçüyle konuşursa, üç yemin kefaretimi verir. Cevap. Biriyle konuşunca kefaret gerekmez. Üçüyle konuşunca bir yemin kefareti verir. Bu konuda Reddül Muhtar kitabındaki ifadeler şöyledir. Bir kimse bir topluluğa hitaben, vallahi ben sizlerle konuşmam dese, o kimselerin hepsiyle konuşmadıkça yemini bozulmaz. Bir kimse dört kitaptan beriyim dese, bu bir tek yemindir. Keza Kur'an'dan, Zebur'dan, Tevrat'tan, İncil'den beriyim dese, yine bir tek yemin olur. Bir kimse, Kur'an-ı Kerim'den beriyim, Tevrat'tan beriyim, İncil'den beriyim, Zebur'dan beriyim dese, bu dört yemin olur. Bu cins meselelerde beri olma ifadesi, ne zaman müteaddit olursa, kefaret de müteaddit olur. Beri olma ifadesi bir olduğu takdirde, kefaret de bir olur. Falan ve filanla konuşmak bana haram olsun veya Vallahi falan ve filanla konuşmayacağım diye yemin edildiğinde de sahih olan kavle göre o iki kimseden yalnız birisiyle konuşulsa yemin bozulmuş olmaz. Ancak o iki kimseden her biriyle konuşulmamaya niyet edilirse bu takdirde onlardan biriyle konuşulduğunda yemin bozulmuş olur. Çünkü yemin eden şahıs o iki kimseden her biriyle konuşmamaya niyet etmekle hükmü kendi aleyhine şiddetlendirmiştir. Bir kimse Zeytle, ile yahut Amr ve Bekir ile konuşmayacağım diye yemin etse, Zeytle, ile yahut Amr ve Bekir ile konuşursa yemini bozulur. Yemin eden kimse yalnız Amr, yahut yalnız Bekir ile konuşsa, diğeriyle konuşmadıkça yemini bozulmaz. Aksine, yani Zeyt ve Amr'la yahut Bekirle konuşmayacağım diye yemin etse, bu takdirde Bekirle konuşursa, yahut Zeyt ve Amr'la konuşursa Yemini bozulur. Bir kimse filan ve falanla konuşmak bana haram olsun diye yemin etse, bunlardan biriyle konuşursa yemini bozulur. Keza Bağdat halkıyla konuşmak bana haram olsun diye yemin eden kimse, Bağdat halkından biriyle konuşursa yemini bozulur. Vallahi ne falan ne de filanla konuşurum denilse, iki yemin olmuş olup herhangi biriyle konuşulsa yemin bozulmuş ve kefaret icap etmiş olur. Buna göre, 1- Vallahi üçünüzle de konuşmayacağım diye yemin ederse, üçüyle de konuşmadıkça yemini bozulmaz. Üçüyle konuşup da yemini bozulunca, bir yemin kefareti verir. 2- Vallahi üçünüzle de konuşmayacağım diye yemin ederken, her biriyle ayrı ayrı konuşmamaya niyet ederse, biriyle de konuşsa yemini bozulmuş olur. Bir yemin kefareti verir. Sonra diğerleriyle konuşsa da başka kefaret vermesi gerekmez. 3. Üç, üçüyle konuşmak bana haram olsun diye niyet ederse biriyle de konuşsa yeminini bozulmuş olur. Bir yemin kefareti verir. Sonra ötekiyle konuşunca başka kefaret gerekmez. 4. Ahmet ve Mehmet'le konuşmam diye yemin edince ikisiyle de konuşmadıkça yemini bozulmaz. İkisiyle konuşup da yemini bozulunca, bir yemin kefareti verir. 5- Ne Ahmet'le ve ne de Mehmet'le konuşurum diye yemin ederse, iki yemin olmuş olur. Herhangi biriyle konuşulursa, yemin bozulur ve kefaret icap eder. Sonra diğeriyle konuşulsa, diğer yemin de bozulmuş olur ve onun için de kefaret vermek gerekir. Yemin kefareti için Sual Yemin kefareti için bir fakiri on gün doyurmak yerine, on fakire o değerde eczacı ilaç, konfeksiyoncu havlu, kasap et, bakkal pirinç, kuyumcu altın, kitapçı din kitabı verse yemin kefareti yerine gelmiş olur mu? Cevap Evet, yemin kefareti yerine gelir. O mesleği yapanların illa ticaretini yaptığı maldan vermesi gerekmez.'' Kuyumcu pirinç verebildiği gibi bakkal da altın verebilir. Kitap satmayan da din kitabı verebilir. Doğru din kitabı verirse ayrıca farz olan ilim yayma sevabı da hasıl olur. Yemin kefaretlerinde doğru yazılmış yani nakli esas alan din kitabı vermeyi tercih etmelidir. Hakikat kitap evinin yayınları ehli sünnet alimlerinin kitaplarından tercüme edilmiş nakli esas alan eserlerdir.